Hakan'ım kadın alsın halam. Yiyene tatlı yene. Aş, <laughs> Hmm.
Dur kız öyle gitme.
Bizim Meyrem şey getirmiş. Sarma. Bunlar hep çatlattım vallahi.
Vallahi.
Bu ne çatlayacak? Meyrem kimden getirdi kurkur sarma? Ben ye. Ben yemem bile.
Bildim zaten de. Ne yapayım?
Bir şey demedim diyorsun.
Ha, yok değil mi?
Hmm.
Zaten en has yeğenim şey dedin, Meyrem dedin.
He? Ama yok.
Kimin köy mü koca?
Kim dedin?
Meyrem'im.
Ha?
Dönem.
Ha.
Asuman baş.
Ha iyi, ben üçüncü sıraya koydu dediydim,
Ben
Buramda yaşıyor Asuman, kalbimde.
iyi. Oh.
Nerede? Boran'da.
Bal.
Ayten Enem de en çok Sevcan'ı sever gibi mi geliyor? Değil mi?
Hı?
Eme Sevcane'yi sever o da en çok.
Vallahi hepsini de severim de.
Kafa salladı. Onun yeri başka diyorsun.
Şerif'in Zeycan'ı çok çektiler ama işte. Analar ölünce onlar büyüdü ya.
Şerif'in başka şey. Değil mi?
Hmm.
Allah'ım canlarını etsin hepsinin de. Ne diyeyim? Hadi.
Sen en çok kimi seviyorsun?
Kimi seviyorum?
Kardeşlerinden.
Hepsini seviyorum.
Hiç şikayet yapma.
Vallahi seviyorum. Kardeş kardeştir. Ne olursa olsun.
Çöpten de olsa.
Tabii kardeş. Et tırnaktan ayrılır mı?
Hangisi çöp?
Hiçbiri.